Sarkaç veya pandül nedir diyorsanız mucizevi canlar, sizleri 23 Şubat'ta iki akşamlık online seminerimde hayatınızı kolaylaştıracak bu muhteşem araça sizleri tanıştırıyorum. Online Spiritüel Dowsing Sarkaçla arınma semineri 23 Şubat'ta tekrar başlıyor. Sarkaç diğer adı pandülle muhteşem şeyler yapabiliyoruz değerli dostlarım. Enerji alanlarımızı temizleyip çakralarımızı dengeleyebiliyoruz. Yaşamınızda tıkandığınız alanlarla ilgili muhteşem çalışmalar yapabiliyorsunuz. Alan temizlemeleri ve dengelemeleri yapıyorsunuz. Klasik sarkaçtan farklı olarak Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış olan dosyalar üzerinden arınmalar yapabiliyoruz. Uluslararası uygulayıcılık seminerimde birçok şeyi seninle birlikte beraber deneyimleyeceğiz. Sarkaç nedir? Nasıl arındırılır? Nasıl kullanılır? Ve yaşamında arafta kaldığın yerlerle ilgili sarkaca sorular sorup muhteşem bir şekilde cevaplar alacaksın. Ve bilinçaltı temizlikleri de yapabileceksin. Bunların hepsini 2 günlük seminerimde seninle birlikte deneyimleyeceğiz. Eğer ki seminerime katılmayı seçersen, katılmayı seçiyorum diyerek lütfen yorumlar kısmına yaz ve katılmasını istediğin arkadaşlarına da bu videoyu göndermeyi unutma.